İlaçlı manyetik rezonans çekimleri için ilacı nasıl yazdırabilirim? MR sekreterliğinden alınan belgeler ile ana bina 0. kat ilaç yazdırma odasına gelinir. Hastanın kan tahlilleri içerisinde üre ve kreatin değerlerine bakılır. Bu tahliller yapılmamışsa ve hasta muayene olduğu gün ilaç yazımına gelmiş ise tahlil girişleri buradan yapılabilir. Ancak muayene olduğu gün üzerinden 24 saat geçmiş ise ilaç yazımına gelen hasta MR isteyen doktora tahlil girişleri için tekrar geri yönlendirilir. Tahlil sonuçları çıktıktan sonra hasta tekrar ilaç yazımı odasına gelir. Hastanın kilo boy bilgisi alınarak herhangi bir ilaca alerjisi olup olmadığı sorgulanır. Yazılan reçetedeki ilaçlar en geç 3 gün içerisinde eczaneden alınmalıdır. Şayet bu reçete 3 gün içerisinde alınmazsa bu işlemleri en baştan itibaren tekrar etmek gerekecektir. Çekimin yapılacağı gün hastanın aç olması gerektiğinden şeker ilaçlarını almadan gelmeleri istenmektedir. Reçetede yazılan ilaçları eczaneden aldıktan sonra kesinlikle kullanmayınız. Manyetik rezonans çekiminden önce MR çalışanları bu ilacı sizden talep edecektir.